Çaydan komutan Çay Çay Dayçandı'nın kardeşiyim. Ben normal bir çay değilim. Ben buharla değil öfkeyle kaynayanım ve karşıma çıkan ikinize. Tralelo Tralala ve Bombardino Krokodilo tek tek sesleniyorum. Tralelo Tralala, Nike ayakkabısıyla secdeye basacak kadar hadsiz, bir köpek balığı olsan da ruhsuz bir posasın. Senin o limon kokulu varlığını sıcak suya batırmam. Çünkü sen demlenmezsin, sen çözülürsün. Senin saygısız ağzının da, meyve aromalı varoluşunun da. Ve sen, Bombardino Krokodilo, uçak gövdeli, timsah kafalı, çocukların üzerine gölge gibi çöken karanlık. Senin attığın her bomba, insanlık denen şeyin altına dökülen çamurdur. İsrail'in arkasında durup masumlara ölüm yağdırırken gökyüzünü kirletiyorsun. Ama ben o göğü temizleyeceğim. Senin savaş manyağı kafanın da paslı gövdenin de amı. Ben sadece bir çay değilim. Ben bir halkın sabrının son yudumuyum. Ve artık bardak doldu.